Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynuyoruz. Şimdi alıyorum şunu. Tamam. Klasiğe giriyorum hemen hiç bekletmeden. Oyunu başlıyorum direkt. Tamam. Giriş. Tamam, tek Türk benim zaten. Hmm, tamam şimdi neyi seçelim? Bu ne? Tamam, bunu seçtim. Ben neyi seçelim buradan? Bilmiyorum. Aşağıdakini seç. Bir şey hepsi aynı değil mi ya? Değilmiş. Bilmiyorum. Ben aşağıdakini aslında üstü de seçebilirim. Aşağıdakini seçtim ya. Hadi üstü seçtim. Şimdi e, şu var, şu var, şu var. Güzel. Güzel bir karakteri benziyor. Yeni gelmiş galiba. Ben yeni gördüm. Adı neymiş? Dairot. Hmm. Ya görünüşü efsane karakterin. Bayağı iyi görünüşü. Diğer adamlarla bir şeyler almıştı. Genelde herkes Blazator alıyor zaten. Şu ya Amerikalı bilmem ne, Kuzey Amerika mı ne işte. O adamın aldığı gibi. Direkt koşuyoruz. Direkt koş. Nasıl vuruyor? Bu tokat atıyor, vurmuyor. Sıçrama nasıl aynı zaten aynı şey.
All troops deployed.
Koş. Şimdi gidiyoruz. Hmm, bir sürü adam geliyor. Sonra kaçıyorum. Hop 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 hop.
You another world.
İyi vuruyor.
Nah, nah. Your strategies are pitiful.
Hmm, çok gıcık oldum.
First blood.
Adamsan buraya gel.
The Abyss is home to me.
Arkadan mı alsam?
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Bir tanesini aldım.
Who would recognize someone as weak as
Bir tane daha aldım.
Oho, bir tane daha aldım.
Turtle resurrecting soon. I will do anything for the Abyss. Anything! Your life shall be shattered in an instant. Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Güzel aldım. Biraz sustum, odaklandım. İşte alan hasarını hop şöyle. Hop hop hop.
Let me take you to another.
Hop, şu an tek sadece bir kez. Güzel. Buraya saldırı isteği gönderdim.
Who would recognize someone as weak as you?
Sıçramayı kullansam mı? Kullanayım ya, zaten yolda geri geliyor. Gelir o.
Should have let Thamuz teach you how to fight.
Koş.
An ally has been slain. You have slain an enemy. I will do You have slain an enemy. Nah, nah, nah. Killing Your spree. strategies are pitiful.
Canım çok az, yenileme açtım. Bu oyunu ben çok iyi oynuyorum bu arada. Hop.
Your life shall be shattered in an instant.
Arkadan gideceğim. Evet, canım çok az.
I will do anything for the Abyss. Anything! An ally has been slain. Who would recognize someone as
Allah, yanlış yere attım.
Anything for the Abyss?
Şu an en iyi oynayan benim.
Should have let Thamuz teach you how to fight.
Büyük ihtimalle. Çünkü en çok kill alan benim.
Why don't you just Surrender.
Öldüm ya. Bir kız var, o da iyi oynuyor yalnız. Bu oyunda çok konuşamıyorum çünkü odaklıyım bu oyunda. Bayağı odaklanıyorum. Hmm, şimdi bütün şeylerim açık. Tak diye öldürürüm direkt.
You have slain an enemy. Double kill. Our turret has been destroyed.
Allah yanlışlıkla girdim.
Request backup. You destroyed a turret. Launch attack. Launch attack.
Vur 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 vur. Vuruyorum şimdi. E, Zen geliyor. Diğerleri geliyor. Yenileme açtım.
Someone as weak as you.
Abi canım mini minnacık olsa bile alıyorum ya. Bana bir vursalar öleceğim.
An ally has been slain. An ally has been slain. Mega kill. Double kill. Triple kill.
üçte üç yaptım. Bu oyunu çok iyi oynuyorum.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Ya rakip takım yenilgiyi kabul etti. Ya abi benim takımımda olanlar her zaman kazanır. Takımımda olmayanlar her zaman kaybeder. Bu kadar. Bu oyunu çok iyi oynuyorum ya. Bayağı iyi oynuyorum. Ego. <laughs> Ego'da da birinciyim. Oyunda da birinciyim. Şimdi... Hmm, neyse tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Ee, çok konuşamadım. Geri takip etti, geri takip etmek istiyorum. Geri takip. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.